Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda dediğim gibi şu iki görevi yapacaktık ama şu an bu görevi yapamıyoruz. Bu görevi diğer videoda yapacağız. Şu an bu görevi yapacağız. Ben bunun için Colette'le gireceğim. Haritaya bakalım. İyi. Üç yükün fazlası görevi yaparız diye düşünüyorum. Bence yaparız yani. Geçen videodaki <laughs> görevi yapamamıştım. Orada çok sinirlenmiştim. Aynısının olmasını istemiyorum. Bizim Fang biraz sıkıntı yaptı da. Şimdi geri düzeldi. Şu an herkes Fang canlıyor. Benim yük almam lazım. Adamlar bizi bitirdi ya. Herkes elmasların peşinde. Frank'in bu dondurması büyük nedenlere sebep olabiliyor. Orada çok güzel bir ulti attım. Aa, o elması alacağım diye öldüm. Ya. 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 Ay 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 ay. Vurma. Vurma. Allah. Allah. Onları ben almam lazım. Tamam, bütün yükler bende kalması lazım. Kalırsa görev herhalde bitecek.
Son dakika aldım. Güzeldi. Helal yaptım. Aynen yapmışım. Bir tane daha görev yapmak istiyorum. Açalım bu kutuyu. Yine bir şey çıkmadı. Tabii ne çıkmasını bekliyorum ki. Bir tane daha görev yapacaktım da. Bunları yapsam uzun sürer. O yüzden yapmayacağım. Görüşürüz.